Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni moda açılıyoruz. TikTok'ta aktif zaman YouTube'a o kadar aktif olamıyoruz. Maalesef. Pusu yapsak mı lan? Pusu yapalım. Dur dur dur. Dur pusu yapalım. Tıklayalım. Evet arkadaşlar, şunun yukarısına çıkınca ölmüyorsunuz. Yapamadık lan. Anam anam babam. Neyse. Bak bırak ya, bırak ya. Bu Thompson'ı bırak ya. Video çıkmadı ki. Video çıkmadı. Video çıkmadı. Yine maça basayım. Evet bak 3 maç falan çıktı maçtan. Diyorsun uçağı buradan atıyor. Buradan basatıyor. Şurada bak, şuradan şuraya bak. Şuradan şuraya. Bak, oyun dalga yapıyor abi. Kaç saat bunlar uğraşıyor? Maçtan çıkıp duruyorum ya. Kardeşim. 2 saat bunlar uğraşıyorum. Emin kardeşim. Evet. Temizleyebileceğiz inşallah. Size bir iki bug göstereceğim. Bug dediğim yani parasından atlayıp her zaman 750'de atlayın arkadaşlar. Size bir tavsiye. Tavsiye değil de biliyorsunuzdur zaten. Bilmiyorum. 750'de atlayınca daha iyi atlarsınız. Ben atlatamıyorum ama. <laughs> Atlamayı iyi bilen birisi lazım bana ya. İyi bilen ama. İyi güzel. Atlatabilirim. Ama ben atlatamıyorum neyse, bilmiyorum. Şöyle dönmeye çalışacağım. Havada vur bak, tutacağım. Havada vur. Avradına. Havada duruyor. Ya bunlar adamlar. Ne avradına? Ne taraf adam kaynıyor be. Loot çalak. Hı? Loot çalak nedir lan? Loot çalmadı mı? Hey bay bay.
Oğlum beni burada yerler. Beni burada yerler. Evet. Ya oğlum 2 saat niye pusuyorsun kardeşim? Anlamak nasıl söyle bir, niye pusuyorsun kardeşim 2 saat sen? Ya oho. Güzelim oyun bitti. Güzelim. <laughs> Ne güzelim oyun oğlum. Orada pusuyoruz bir yerde. <laughs> Ama arkaladılar birader. Ben ne yapayım? Bu Esena kanım ben 300 2 yanından sıkıyorum adamı. Bu ne lan? Yanından sıkıyorum adama şey yapıyor ya namussuz. Kötürüm oyuncu seni. Şuraya gelelim, ölelim, bir yeni maç basmayalım. Onu da Livik baslayalım. Ya Livik oynayamıyorum ya. Livik pompalısını ben. Livik pompalısı niye geldi ya? Bayağı oldu da geleli ben de biliyorum. Sevilmiyor, sevilmiyor, sevilmiyor dedim ben sevmiyorum. Kullana da sevmiyorum. Kullanmayın şunu be. Livik o yüzden oynamıyorum ben. Kötürüm oyuncu size. Bak bak kötürümüne bak. Oğlum pusucu. Ya ben video çekmedim o zaman. Livik'e geçelim ya, boş ver. Bu kötürüm oyunculuğa size. Ya bu aralar çeksek video 300 şey izleniyorsunuz. Lan ben niye basıyorum anam anam babam. Neyse masadan çıkarız. Yine maça basalım ya. Böyle olmaz yoksa. Kötürüm oyun kötürüm. Kötürüm derim. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum dediğim yani desem ne? Tıkamam. Link basacağız çünkü kardeşim be. Kötürüm oyuncular size. Ben telefona bir şeyler alıyor lan. Telefona havaya attım ben ıska. Bir kendi Livik. Kimse hiç.
Yok bir şey. Neyse. Çok kısa abi. Videolar çok kısa oluyor. Ben niye diyor buraları çeksek oyun sarmaz. O yüzden ana yerlerini çekiyorum hadi. Durduruyorum. Mekana geldim de açarım. Ya da uçakta iste. Evet, 40 saniyede tuvalete gidip gelebilirim. Bismillah, bismillah. Lan nasıl kapatmadım? Kapattım. Geldim. Yetiştim mi lan? Olmuş lan. <laughs> Neyse tuvaletten gittim geldim. Ya oğlum ya. Of of neyse. Adama bakalım. Bir. Ben nasıl gideceğim şimdi? Canlanmayalmadan öleceğiz lan. Git lan. Ananı avradını. Nane yedik. Kardeşim şunları bir birleştirelim. O güzel. Bu sanma kötürüm oyuncuyu ölmek istemiyorum arkadaşlar. Baksam mı? Siz buraya geçin. Hemen hemen. Geç şuraya.
Canlanmayı almadan ölüyorlar işte. Aha. Dördüncüyü de bulduk. Gel gidelim. Ha, çekil. Hadi bakalım. Hızlı. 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 Kastı. Rahatlatıcı ses gibi lan. Sonra. Kardeşim biz şuradan çıkmaya devam ki. Devam ki. Eke. Devam ki de. Lan Türkçeyi unuttum ben be. Devam ki de canımı alabilirsek. Ya işte ben bu yüzden oynamayayım. Oyun filan. Kötü oyuncular ya. Oynamıyorum, video çekmiyorum bugün ya.